Merhaba.
Merhaba.
Ee, Serdar Atalay yerinde mi acaba, randevum vardı?
İsminizi alabilir miyim?
Cihan Güzel.
Buyurun geçebilirsiniz.
Teşekkürler.
Gel. Ha, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geç.
Kusura bakma Serdar, biraz geç kaldım. Arabayı park edecek yer bulamadım.
Sorun değil.
Ne yaptın? Bulabildin mi test sonuçlarımı?
Neden fikir değiştirdin? Daha önce bakmak istememiştin.
O zaman öyle gerekti.
Peki. Cihan, yüzde doksan dokuz nokta dokuz yazması yeterli biliyorsun değil mi? Ya yüzde sıfır yazar. Yani babası kesinlikle sen değilsin. Ya da doksan dokuz nokta dokuz. Arası yoktur.
Anladım. Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Sağ ol.
Yüzde doksan dokuz nokta dokuz yazması yeterli biliyorsun değil mi? Ya yüzde sıfır yazar. Yani babası kesinlikle sen değilsin. Ya da doksan dokuz nokta dokuz. Arası yoktur.
Al aç bak. Al aç bak bakalım Zeynep senin kızın mıymış değil miymiş? Al. Yeter. Tükendim ben artık, yeter al.
Hocam, ne zaman geldiniz?
Çok olmadı. Erken başlamışsın çalışmaya.
Öyle oldu.
Aferin. Neyin var senin?
Nereden anladınız?
Gözlerine bakınca anlarım. Okulla ilgili bir sorun mu?
O değil.
Ee, ne?
Kafam çok karışık. Her şey yolunda gibi görünüyor. Ama ben biliyorum öyle olmadığını.
Bu biraz karışık oldu.
Öyle zaten. Doğru olmadığını bile bile devam edebilir miyim? Hiçbir şey olmamış gibi. Ama söylersem karşımdaki kırılacak. Söylemeyebilirim. Ama susarsam en çok ben acı çekeceğim. Çünkü susmak yalan söylemek gibi benim için. En çok kendime yalan söylemiş olacağım.
Vallahi ne diyeceğimi bilemedim yani.
Ben sandım ki büyüyünce
Her şey kolay olacak. Ama olmadı değil mi?
her şey daha karışık artık. Ben hiçbir sorunun cevabını bulamıyorum. Kimseye de soramıyorum.
Gel buraya gel.
Kim arıyor?
Anneannem ya. Efendim anneanne. Tamam. Ee, ben bir iki saat eve geleceğim. Tamam, görüşürüz.
Ne yapacaksın?
Ya Zeynep'e hediye alacağım da gerçi ne alacağım, ne yapacağım hiç bilmiyorum.
Hı. Bak benim işim yok. İstersen birlikte bakarız.
Güzel olur ya.
Hadi atla.
Özür dilerim. Böyle saçma sapan şeylerle kafanızı ağrıttım.
Olur mu? Sen şimdi bunları hiç düşünme. Tamam mı? Kafana bir şey takıldığı zaman da mutlaka bana gel, ara beni, tamam?
Tamam.
Hoş diyeceksin ki anlattım da ne oldu? Çözebildik mi?
Olur mu hocam? Ben anlattım. Siz de beni dinlediniz. O da yeter. Sizin neyiniz var?
Yok, bir şeyim yok. Hı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.